Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir peeling hazırlayacağız. Bunu her evde bulunan ucuz ve basit malzemelerle çok hızlı bir şekilde yapacağız. Buna manikür peelingi diyebilirsiniz. Yüzünüz ve boyun bölgeniz hariç ellerinizde, ayaklarınızda, bütün vücudunuzda kullanabilirsiniz. Bu peelingi hem cildimizi ölü derilerden arındırmak için hem de ihtiyacı olan nemi karşılamak için kullanacağız. Hemen malzemelerle başlayalım. üç tatlı kaşığı vazelin, üç tatlı kaşığı toz şeker, iki tatlı kaşığı zeytinyağı. Öncelikle cildimin çok kuru bir yapıya sahip olduğunu belirtmek isterim. Gördüğünüz gibi kuruluktan tahriş olabiliyor. Bu yüzden sürekli nemlendirmeye ihtiyaç duyuyorum. Şimdi peelingi hazırlamaya başlayalım. İlk olarak toz şekeri bir kabın içerisine ekliyoruz. üç tatlı kaşığı kadar vazelin ekliyoruz. Zeytinyağını ekliyoruz. Zeytinyağı vazelin içinde kaybolana kadar güzelce karıştırıyoruz. Şeker tane tane içinde kalmaya devam edecek. Peelingimiz hazır. Şimdi kendi elimle nasıl uyguladığımı göstereceğim. Hazırladığımız peelingden elimize bir çay kaşığı kadar alıyoruz. Ellerimizi birbirine sürerek yumuşak hareketlerle bastırmadan karışımı iyice yayıyoruz. Tırnak etlerine yumuşak hareketlerle ovarak uyguluyoruz. iki üç dakika kadar uyguladıktan sonra ellerimizi sabun kullanmadan yıkıyoruz. Bir havlu kağıt yardımıyla kuruluyoruz. Gördüğünüz gibi ellerim ölü deriden tamamen arındı. Çok güzel bir şekilde nemlendi. Rengi bile yerine geldi. Tırnaklarımın kenarlarındaki ölü derilerden de kurtuldum ve tırnaklarım çok güzel bir şekilde parladı. Şu an elimde hafif yağlı bir his var. Bu beni mutsuz etmiyor çünkü ellerim inanılmaz derecede kuruduğu için şu an rahatladığını hissediyorum. Eğer bu sizi rahatsız ediyorsa ellerinizi on beş yirmi dakika sonra az sabun kullanarak soğuk suyla yıkayabilirsiniz. Bu sayede yağlı histen kurtulup ellerinizin nemli kalmasını sağlayabilirsiniz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, ayrıca ev yapımı bakım ürünlerinin devamını gelmesini istiyorsanız yorum bırakabilirsiniz. Kanalıma abone olup gelecek videolardan haberdar olmak için aşağıdaki zili açmayı unutmayın. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.